Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerimiz, kanalımıza, evimize hoş geldiniz, sefalar buyurdunuz dostlarım. Rafet kardeşimiz çörüye gitti. Evde biz iki üç gündür kar yağdı, buzlanma oldu. Dedim ki Mevlütcan'a gel çay demledim, çörüye gittim dedim.
Bu ne?
Ondan sonra dedim Mevlütcan'ım dedim bir yiyelim içelim sohbet edelim dedim. Sen de ipidir çıkarmıyorum dedim kanala dedim. Bir çıkarayım dedim arkadaşlar. Ondan sonra çörüye gittim. Ee, üç, altı, yedi tane arkadaşlar.
Tek.
Yok ha.
Kime yetecek o?
İşte ne yapacağım? Ondan sonra iyi bir çay demledim, ibrik gibi. Heh. Tavşan kanı. Vallahi gelin içelim.
Koy da içelim.
Heh. Selam vermeye konuş bakalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Bizler iyi. Kar yağdı nasıl oldu vallahi, buzlanma oldu, gidemedik işe.
İyi mi?
Ne ya vallahi dinlenelim Mevlütcan. Kaç aydır gidiyor oğlum, dinlenelim mi çıktı, dinlenmeyi lazım adama. Gözlüğümü de şöyle koydum, terledim, soba yanıyor sıcak. Heh. Al, şekerini at da iç. Bu çay içelim seninle evde. Heh. Öyle işte bacıları. Çöreğimi ittim. Ne olacak onu?
Karıştıracağım.
Niye siliyorsun ya diye?
Karıştırdın sandın.
İçinden çıkarıyorsun.
He.
Hiye karıştırdın sandın. Kıyma vardı cıcık da. Yeni vereyim mi?
Bilmem ben. Bunlardan yiyeceğim.
Şimdi ya ne çata ya.
Yok yani.
Kıyma vardı cıcıkta arkadaşlar. Allah iyi valla. Ne yemeyiyorsun? Eti kıymayı ne yiyse elin biri olur zaten.
Dediğim gibi o nasıl laf baba?
Etli olun.
Hı.
Yiyici reçellerden neyi yazın yaptım bak. Kar kapıyı çevirdiğince de yedik gördün mü şöyle ha? Ye. İramiye yemeni, Mevlütcan'a pantol. Ye.
Onu
<laughs>
o lafı nereden duydun ya?
Sos da bak Sahra Allah'ın sosu. Ne güzel her şeyden var. Hepsinden var vallahi. Buyurun gelin sos. Reçel, kıyma. Yarım altından yere varılmaz, o da her yiğitte bulunmaz. Evimde her şeyim var, Allah'ıma şükürler olsun, çalışıyor. Allah'ım kullarıma kuvvet versin.
Paşamla gidiyorum, kunde çalışıyor. İki üç gündür evde kar yağdı ya arkadaşlar. Mevlütcan o sanıyor. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı inip inip çıkıyor işçiklere.
İş olsa bu kadar yorulmam.
İş olsa yorulman mı? Ne?
İşe gitsem yorulmam diyor.
Yoracağım olmayınca ilin işi kar boran buz. Tepelerde nasıl gideceksin? Arabalar çıkmıyor, itmiyor.
Araba çıkardı da adam gelmeyince.
Nasıl kaydı zapanın araba?
Kayıyor, tutamaz. Çünkü çok ver verebiliyorsunuz arkada. Araba bir santim kaydı mı beş santim kaydı gibi davranıyorsunuz arkada.
Korkarım ben hemen oğlum.
Niye korkuyor? Korkuyorsan arabaya niye biniyorsun?
Hı? Ekmeğin ufağı düştü. Doğruyum ya.
Tamam.
Bilmeyeyim mi?
Bilmece.
Nasıl etmişsin osur osur vallahi çürüyen çiçek kince bak hele bir. İş mi dayanır bana? Vallahi beş dakikada Beşiktaş yaparım her işimi. Vallahi herkese Allah'ım can sağlığı versin. Niye öyle parlattın?
Parlatmadım, neyi parlattım?
Hı, öyle mi? Niye açalmıyorsun?
Yemiyorum ki ya ben.
Ya çal da yet bu çukuliyle. Evvel Alparslan abin vardı senin gibi diyeyim de bir diyeyim.
Alparslan.
Ayşen giyen kocası Alparslan abin mahallede. Ali Menur'un babası.
Adını soyadını söyleme oğlum, soyunu söyle.
Alparslan abin.
Ha he.
İnce Aksaray'da taşeron oldu.
Hı.
Evvel onun bir çaydanlığı vardı şöyle tek kuplu tepeden kuplu.
Kötü bir şeydi o da.
Senin, senin gibi oğlanı da. Ondan sonra
O benim gibi olan da sen kaç yaşındaydın?
yani delikanlıydı senin gibi. Ben kırk yaşındayım.
O senden büyük değil mi?
Bilirim ya delikanlılığını. Ondan sonra çaydanlığa çay demlerdi. Ali annem de böyle bazlamayı derdi, çörek derdi. Yağı çalar çalar çokaleyi basar basar yerdi. Ya Arabım, ya Alparslan'ım yedirdi Ali annem. Rahmetli Ali anneme oğluna. O hesap ye. Mevlüt canım ye.
Lafı nerede?
Hı?
Lafı nereden nereye getirdin diyor.
Vallahi kamayı vurdum taşa. Yaşa Mevlüt canım yaşa.
Hı.
Arabatlar aşkın olur da yürüyün suları taşkın olur. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Öyle işte. Sıcak çöreğin de nasıl gidiyor çaylar, kahveler. Dışarılar kar, çörekler, börekler de şahane. Aa, ne biçim olmuş vallahi yemin ederim. Hı? Ne?
Çay çok sıcak diyor.
Sobanın üstü kaynıyordu. Çöre gittim ya. Yemeğine bak, iç sıcak sıcak. Allah yemeğine bak yavrum. Yi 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 boğazına yi. Aç ney durma. Ben yokken ne yumurtalara pişir pişir vallahi. Hiç aç durma.
Aşağıda melemen yaptım, sen ben aradın.
Yi yi. Allah. Canın istediğini yi, bu geçtik bir diğeriyle geçmez. Allah yi. Ne buldun yi vallahi. Soğuk soğuk yeme, sıcak sıcak yi. Kıymanın yağsını nasıl yiyorum ben gördün mü ha? Arkadaşlar bana gülmen kınaman.
Sıcak değil ha.
Yiyin bacılarım, kardeşlerim, siz de yiyin valla. Boğazınıza malınızı yiyin. Dur da yağ çalayım da bir yiyeyim ha. Vallahi. Yiyeyim de ölürsem öyle öleyim.
O nasıl oluyor be?
Vallahi. Cennetinin kodu var da gitti. Bak hele bir top bizine. Evet tamam var. Nasıl unutacak arkadaşlar? İmkanı yok vallahi. Çıktım mı kapısı, evi, evi kapımın önünde görünüyor. Sura çıkmaya çıkarım. Bacası tüterdi, lambası yanardı. Yanan ya, lambaların yanmaz olur cennet nenem. Ee, geçilen kapından geçilmez olur cennet nenem. İçtiğim bunarlar soğuldu. Komşularım da ilk akşamdan davuldu. Biri niyan vardı soğuldu. Cennet nenem. Evin kapısının önü de geçilmez olur. Bir bardak sularında içilmez oldu cennet nenem. Koydu vardı gittiler. Haftalayıp gidiyor arkadaşlar. Allah koyup varıp gidiyor. Dünya işte bu. Bana nasıl türküler çağırırdı.
İskarpini bol paçada, bol paçaların iskarpinin etiyadır de geldi. İyi Mevlütcan. Çağırayım mı toprağım dedi ya sana da iyi.
Ben onu bir kere gördüm tek.
Nerede lan?
Kapının önünde.
İşe gidiyorduk ondan görmüyordum.
Tamam, ben de ondan bahsediyorum ya işte.
Sana diyordu ya toprağım türkü çağırayım mı bunlar çağıramaz. İyi Mevlütcan. Bir tanem dedi ya sana da.
Hmm.
Allah vay adamım. Ha.
Hı.
Ha ki ha reçeli yok vallahi o ya.
Şunu şuradan alıp şöyle düşürmeyi nasıl başardım?
Bardağın kenarına düştü ta. Ay o.
Her tarafa bakıyorum bir reçeli diye.
Her taraf reçel oldu. Anam. Yaparım. Çeşmeler akıyor. Her tarafta var çeşme evvel gibi. Kumluğa su dolmaya mı gideceğim? Sular da var, çeşmeler de var, deterjan da çok dök dök yıka.
Hiç gittim mi öyle doldurmaya ben?
Ne gördüm ya? Senin kadar ki bekardan su çektim de anamın bahçesini suladım, Ümmü Amam'ın bahçesini suladım. Senin günün Sultanahmet günü.
Benim elime kova diye şu kadar şişe de verseler şuradan dolup gelmem.
Ha. Yola merdiveni kurdum duvara. İyi dine be. Duvara kurdum merdiveni. Şöyle şaşallara suyu doldurdum doldurdum duvardan verdim, annem de karıklara dökerdi. Bekardan dolardım. Hayatta çişme vardı vermezlerdi. Ha. Ya. Vallahi. Ama ne olacağım, muanet var muanet.
Şimdi ben şu kadar şişeyi doldurmaya gitmem.
Muanet ne bileyim ne. Şey, muanet ne bileyim neye muhtaç ettirmesin arkadaşlar. Allah'ım can sağlığı versin yeter ki de. Ondan sonra bir gün Ümmü Yaman İstanbul'dan esnaf getirecek diye bahçe ekti. Size pantol vereceğim, kazak vereceğim diye evvel böyle esnaflar ne neredeydi? He, evvel mağazalar ne neredeydi arkadaşlar?
Yoğurdu eve.
Ne ya Ümmü Yaman İstanbul'dan getirecek. Onun da koyun olursa verecek, iş gösterecek, gösterecek, gösterecek. İşi görecek, görecek, canınıza sıkıldı mı gideceğiniz mi? Haydi gidin gayrı derdi. Ondan sonra işi gösterirdi. Ama karnımızı burnumuzu doyurdu. Bana çok sağ oldu vallahi arkadaşlar, geçti bir şey de. Ümmü Yaman dedim, ey yavrum dedi, annemin akrabası olur.
Ümmü ama dedim ne dedim bizi çalıştırıp duruyor. Şu pantolonları da giyelim gayrı düğün olacak düğünlere gideceğim dedim. Icık daha çalışın da daha ıcık daha çalışın daha var dedi. Vallahi çok işini gördük Ümmü Amam'ın. Haklarımız onlara yedi illerde helal hoş olsun. Cennetin elinde öyle görürdüm. Vallahi gider sobasını ne çırpıverirdim. Bacıları malla çağırırdı. Soba dolmuş. Ev, dum ev duman doluyor. Gel hele geldi. Onun da işini çok gördüm. Arkadaşlar öyle işte. Yağ çal lan içine.
Çalmadım.
Hı?
Sevmiyorum.
Niye çal da yağ nasıl ye? Çal yağı, çikolata at içine şöyle. Nasıl gider vallahi. Çay demledim bak. Bitmez gece. Oturur haydi. Vallahi.
Yarın da yediye kadar bizi dikerler.
Ne olacağım?
Yediye kadar.
Karda boranda araba kayıp da taklatma içinde öleceğim ben.
O an götürmediler, yarın yediye sekize kadar orada durdular, iyi bak.
Ne öğrenelim karda boranda?
Lafı yeter sana.
Haydi su gel de içeyim dışarıdan. Kalk. Yemeyeceğim ben başka. Getir suyu. Getir de içeyim. Yavaş tripoda çarpma. Yemeyeceğim gayrı arkadaşlar. Şuradan azıcık daha koparayım da. Vallahi bayağı bir yüklüce yedik kıymayı neyi. İdavet kardeşiniz dört çöre gider. Üçünü yer birini kor diyenin hesabı. Olsun mu? Çekince yiyelim.
Evet. Buz gibi suyu iç. Niye hastalığı oldu?
Gözümüzün önü lapadan açıldı Allah'ım. Kimseyi susuzluğundan acısından terbiye etme ya Rabbim. Yarın oruçlar geliyor gayrı. Arkadaşlar. Oruçlarda yarın yeniden ipliğe dönelim. Zayıfladık.
Ben oruçta kilo alıyorum diyorsun.
Ne oluyor oruçta? Kilo mu alıyorum? Hı hı. Çünkü tabağa koyuyordum kıymayı. Evvel ona mantıya alırlardı. Bayramlarda. İlkek odası olurdu evvel.
Ne mantısı?
Elde keserlerdi ya. Soğanla.
Hmm.
Evvel mahan yalaylarını ne birikecektim. Bayramda el, el öpmeye gidecek. Mevlütçe, Mevlütçe. Oturduğun avur sekizi çağırdığın İstanbul türküsü. Ha.
Ya Rabbi çok.
Eskiden ne örürdünüz bayramlarda?
Ya Rabbi çok şükür elhamdülillah. Eskiden mi?
Bayramlarda ne örürdünüz? Anlatıyordun ya.
Eskiden koy odalar olurdu. Erkekler bir ayrı oturur, karılar bir ayrı otururdu. Erkeklerin odasına tabaklardan sabahla bayram günü sabahla camiden geldi mi millet? Erkek odasına birikirlerdi. Büyük kimse mesela. Atıyorum onun evine birikirlerdi. Oda olurdu. Koca oda. Oraya otururlardı. Evde sabahın camiden geldiler mi? Hinci dokuz türlü kahvaltıyı bir anmıyorlar. Evvel makarna pişirdi, mantı pişirdi. Ondan sonra bayramda kahvaltı sinisi gibi hazırlanır konurdu. Hinci doksan dokuz türlü kahvaltıyı bir anmıyorlar. Ey yavrum ey. Evvelki günleri bir görsen ne çektim ben arkadaşlar, arkadaşlar. Davar yatağından yunda topladım. Bacılarım. Ondan sonra o evvel hannipçi vardı, hannipçiye satardım. Hurdacı gelirdi, hurdacıya satardım, eve küçük tüp alırdım. Anneme şeker alırdım. Şöyle evvel e, makanya laylonları bir şeyler satılırdı. Bir e, torbalarda şeker. Kudüs'ün işlemin dükkanı vardı. Ondan sonra e, şeyde Erdal Emmi'nin kahvesinin yanında Bayram Market'in dükkanı var ha. Onun orada bir dükkan vardı. Evvel dükkan ne yoktu bir o. Hücef'in işlemin dükkanı vardı. O satardı. Ona
Bakanın dükkanı orada yok muydu? Vardı herhalde.
uçtu oralar ince, oralar öyle değil evvel. Şöyle sıralıydı ta Atatürk yerine doğru. Ondan sonra hurdacıya hurdayı satardım. Yumu satardım hurdacıya, o da bana beş lira on lira verirdi. O zaman da şeker iki buçuk liraydı.
O zamanın beş lirası kaç lirada?
İnce o zamanın beş lirası kaç sene evvel, on beş yirmi senelik evvel ki diyorum lafı. Ondan sonra o parayla şeker alırdım. Tüpten eşirdim İlham annene. Eee Mevlüt canım ey. Ondan sonra öteberi alırdım. Ben evvelki sansalatları, kiflerini nerede göreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Hinciki gençlere bakıyorum, evvelki delikanlılara, gençlere bakıyorum. Zamanlıklar saray, gençlikler, hanımlıklar kolay arkadaşlar. Evvel eline alıp da su dolmaya kumluğa gidilir mi? Evvel ben kum ta çarşıdan su getir. Su getirirdim anama, su dolar gelirdim patlağına, destiyle. Destiği doldum, bocuduna getiriyordum, bocud elimden düştü.
Kırılır.
Anam şöyle bocud aldıydı. Rahmetli Ayşen'le verdiydi lan.
Kadir abinin evinin sahibi Ayşe'nin vardı, yaşlı bir avrat. O verdiği daha su doldur da içtim. Onu da getirirken su dolup gelirken destiği düşürdüm elimden. Kırdım destiği.
O zamandan beri marifetsizsin.
Ondan sonra anam da dedi ki kırılsın yavrum, olsun bağlım. Kırılan bocu dostsun dedi. Su delsizi su yolunda kırılır dedi. Öylelikçe bacılarım ne olacağınız? Sohbet yarenlik bol. Gelin oturalım, sohbetler edelim, çörekleri yiyelim arkadaşlar. Çaylar kahveler içelim. Evet. Ayşe'nin üzüm ezerdik. Üstüne min kızları vardı. Ondan sonra ben vardım. Üzüm ezerdik çünkü taşta Ayşen, Ayşe'nin yiğit oğlu labina topalança demeyince bilmem. Kimsesi yoktu, çoluğu çocuğu yoktu arkadaşlar. Hiç kimsesi yoktu. Ondan sonra Allah'ım kanı kanı rahmet eylesin, evde o da öldü de gitti. Üzüm ezmesi yerdi. Üzümü de öyle her yerde ezdirmezdi. Ya çekicine ezdireceksin ya da iyi çoğu yırmalak çingi taşlar var öyle her, her şeyini de ezdirmezdi. Ondan sonra üzümü ezerdi. Ilık suya katardı onu. Böyle koyu ekmeğine yerdi, başka bir şey yemezdi. Alüminyondan hiç içmezdi. Ne çay içerdi alüminyondan, ne alüminyondan bir şey ne yerdi. Sorardı gel yemek götürdüler mi? Alüminyondan mı pişirdin? Hey Ayşe ne? Yemem yavrum ben alüminyonda pişirini. Ben alüminyonsu alüminyonsu kokar. Ben yemem dirdi. Vallahi alüminyondan bitecek bir şey yemezdi. Sevgili takipçilerim. Alüminyondan hiçbir şey yemezdi, hoşlanmazdı. Ondan sonra öylelikçe rahmetli Ayşe'nime de gel Mevlütçem de videoyu sonlandıralım. Gel mi? Gel. Su ben içtim.
İşte su istemiyorum.
Ondan sonra üzüm ezerdik, verirdik, sularını dolardık, evvel evde çişmelerini yiyordu. Neyse değerli izleyicilerim, arkadaşlarım, bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda, vloglarda, canlı yayınlarda görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Rafet'in kanalında kalın. Güzel Allah'ıma emanet olun, sağlığınıza dikkat edin. Haydi arkadaşlar kalın, sağlıcakla kalın. Rafet'in kanalında kalın. Haydi görüşmek üzere. Haydi lütfen sonlandıralım da kapatalım.